AHDER Derneği geçen yıl olduğu gibi bu yıl da yurt dışındaki ihtiyaç sahiplerine kurban bağışları ulaştırmaya devam ediyor. Yurt dışı kurban bağışlarınız sadece 5000 Türk Lirası ile yapılabilir. Bağışınızı ahder.com üzerinden kolayca yapabilir, kurbanınızı hızlıca sahiplerine ulaştırabilirsiniz. Sudan ve Tanzanya'daki ihtiyaç sahiplerine ulaşarak hayatlarına dokunuyoruz. Kurban organizasyonlarınız video gönderimiyle size ulaştırılacak, böylece yardımınızın nereye gittiğini görebilirsiniz. Bağış yapmak sadece bir telefon mesafesinde. Ahder Derneği Afrikalı kardeşlerimize kurban hizmeti sunmaya devam ediyor. Hep birlikte daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşalım. Ahder, her yerde güzel ahlak der sloganıyla kurban demek mazlum ve mağdur kardeşlerinle kurbanını paylaşmak, onların dualarına ortak olarak güzel ahlakı yaşamak ve yaşatmak demektir.